Merhaba arkadaşlar. Örgüt kuramı dersimizin Koşul Bağımlılık Kuramı adlı ikinci ünitesiyle ilgili soru çözeceğiz. Örgütlenmenin bir tane en iyi yolu olmadığını savunan örgüt kuramı aşağıdakilerden hangisidir? A. Yeni kurumsal kuram. B. Örgütsel ekoloji kuramı. C. İşlem maliyeti kuramı. D. Vekalet kuramı. E. Koşul bağımlılığı kuramı. Arkadaşlar doğru şıkkımız E. Koşul bağımlılık kuramıdır. Örgütlenmenin bir tane en iyi yolunun olmaması ancak her türlü örgütlenmenin de aynı ölçüde etkili olmaması ve örgütlenmenin en iyi yolunun örgütün ilişkili olduğu koşul bağımlılık etmenlerine bağlı olması koşul bağımlılık kuramının temel varsayımlarıdır. Koşul bağımlılık etmenleri olarak adlandırılan kimi değişkenler örgütsel yapıyı, koşul bağımlılık etmenleriyle örgütsel yapı uyumu da örgütsel performansı belirler. Koşul bağımlılık kuramında üzerinde en fazla durulan koşul bağımlılık etmenleri daha önce de ifade edildiği gibi çevre, teknoloji, büyüklük ve strateji gibi koşul bağımlılık etmenleridir.